Kıymetli arkadaşlar, izlemiş olduğunuz ürün otuz milim kalınlık green dediğimiz, yani tek renkli yeşil renk halıdır. Şimdi size otuz milim kalınlık diğer alternatifi de göstereceğim değerli arkadaşlar. Bu da otuz milim kalınlık otlu modeldir değerli dostlar. Bu tek renk yeşil olanı, bu çift renk otlu modeli. Bunu bize çift rengi seçerseniz otlu model diye tarif edin. Bunu seçerseniz değerli arkadaşlar, bakın parmağımın ucunda düz yeşil, green diye geçer arkadaşlar. Ürünlerin genişlikleri dört metredir. Uzunlukları yirmi beş metredir. Biz mümkün olduğu kadar tek parça tercih ederiz yapmayı. dört metre genişlik isteyebilirsiniz. iki metre genişlik isteyebilirsiniz. Bunları sipariş ederken uğraşmak istemezsiniz. Yerimiz İstoç'tadır arkadaşlar. Ceyto yapı. İstoç'tan gelip bakıp alabilirsiniz. Depomuz Ümraniye'dedir. Bakıp alabilirsiniz. Veya bu videolar yeterli kardeşim bize. Şöyle yakından çekiyorum. üç santim uzunluk ürünlerdir. Yeterli, verimli olmuş deyip sipariş edebilirsiniz. Havale, kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Selamlar, saygılar değerli arkadaşlar. İyi günleriniz olsun.